Su hayattır satılamaz, HES'e hayır. Toprak bizim. Erenler Köyü'nde yaşayan köylüler ellerinde bu cümlelerle yazılı pankartları taşıdı. Zonguldak Çaydeğirmeni beldesinde yapılması planlanan iki hidroelektrik santrali projesini protesto ettiler. Köylüler ağaçların kesilmesine karşıydı. Grup adını açıklamayı Zonguldak Çevre Koruma Derneği Başkanı Meltem Gürbüz yaptı.
Sadece bu işin geliriyle ilgileniyorlar ama o bölgenin doğasını, suyunu, toprağını, insan hayatını, insanların alışkanlıklarını asla düşünmüyorlar.
Köylüler daha sonra köy merkezini takiben Çaydeğirmeni Köprüsü'ne yaklaşık bir kilometre yürüdü. Kalabalık burada bir süre slogan attıktan sonra dağıldı.